Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Basit harmonik hareket adlı konumuza devam ediyoruz.
Evet, var mı bir fikriniz?
Hayır. Harmonik hareket deyince böyle, aa var, yayı da gördüm ya ondan. Dın dın yaylanma.
Aynen, aynen. Biraz belki hani sizde harmonik ortalama falan var ya, ama aynı şeye geliyor mu bilmiyorum ortalamayla. Bak bilemeyeceğim. Siz şimdi birazdan benzetirsiniz varsa bir şey.
Kısmet. Hı hı.
Şimdi e, arkadaşlar ilk önce burada e, biz en çok yayları bir de basit sarkaç adını verdiğimiz ipin ucuna bağladığımız cisimleri kullanacağız. Şimdi diyoruz ki eğer bir cismi bir yerden aldım. Mesela şunu çektim.
Hı hı.
Yayın ucuna bir cisim var. Bunu çektim. Geri bıraktığımda ne yapacaktır? Bir salınım hareketi yapacaktır.
Hı hı.
Neden? Bir denge noktası var. Şurası O noktasını denge konumu olarak kabul edersem denge konumu üzerinde aşağı yukarı hareket yapıyor. Bu titreşim hareketini en son ne yapıyor? Yavaşlıyor, yavaşlıyor ve en son denge noktasını bulabiliyor. İşte biz bu gidiş, gidiş geliş hareketinin tamamını basit harmonik hareket olarak tanımlıyoruz hocam. Yani diyoruz ki aslında burada yayı kullanan bir kuvvet var. Bu da cismin ağırlık kuvveti.
Hı hı.
Ağırlıktan dolayı ne yapacak? Yayda bir esneme olacak. Bu esneme dengeyi bulana kadar devam edecek arkadaşlar. Aynı şekilde ben bunu yatay düzlem üzerinde de yapabilirim. Yine cismi ne yaparım? Çekerim. Çekip geri bıraktığımda burası denge konumudur. Benim ilk cismin durduğu yer.
Hı hı.
Ne yapacak? Çektiğim için geri gidip gelecek. En sona yine denge noktasını yapacak, bulacak. Orada ne yapıyor peki? Periyodik bir hareket yapıyor. Yani bu gidiş gelişler arasında böyle e, sürelerin birbiriyle ilişkili olduğu durumlar var. Yani diyebilirim ki işte buraya gittiğinde periyodun çeyreği kadar gidiyor. Geri geliyor yine çeyrek, bir çeyrek daha, bir çeyrek, yani dört çeyrekte ne yapmış oluyor? Bir tam turunu tamamlamış oluyor. Yani bunu dairesel harekette biliyorsunuz. Periyot neydi? Bir gidiş, bir geliş hareketi. Biz yani buradan bir gidip buraya geldiğini bir periyot olarak almıyoruz hocam. Tekrar şöyle gidiyor ve şöyle geliyor. Bu hareketi periyot olarak alıyoruz.
Peki bu periyot giderek daralıyor değil mi sürekli olarak?
Periyot daralmıyor da eşit yolları alma süresi değişiyor. Yani mesela bunu şu aralığı mesela iki tane eşit parçaya bölüyorum. Mesela şurayı alma par- e, süresiyle burayı alma süresi arasında değişim oluyor.
Hı hı. Anladım ama bu salınım esnasında çizdiği hareket şu olmuyor mu? Tak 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 giderek daralan.
İşte hocam e, o aslında normal gündelik hayatta öyle oluyor. Ama biz biliyorsunuz ki fizikte ne yapıyoruz? İdeal ortam, sürtünme yok, her şey mükemmel.
Bu ayna periyotlanıyor yani.
Aynen, sabit periyotlu hareket.
Tamam.
Bizim hep bütün sorularımızda, bütün fizikte basit harmonik hareket geçen her yerde sabit periyot kullanıyoruz.
Tamam.
Onun üzerinden işlemlerimizi yapıyoruz. E, burada tabii geri çağırıcı bir kuvvetimiz var. O da nedir? Yayın e, kendi özelliğinden dolayı sahip olduğu bir kuvvet. Ben burada boş kağıt arıyorum arkadaşlar, ne yapıyor diye merak edenlere. Diyoruz ki biz çembersel hareketi birazcık hatırlayalım. Çembersel harekette ne yapıyordu? Hep aynı sabit hızla bir dairesel yörünge çiziyordu. Şimdi bu dairesel yörüngeyi çizerken de e, orada bir takım geometrik olaylar da oluyor. Ha, işte matematik de işin içinde var. İz düşüm olarak bakarsak biz bu dairesel hareketin iz, iz düşümü olarak bakarsak şuradan şuraya gelme süresi, buradan buraya gelme süresini karşılaştıracağım. Tabii burada ne yapacağım? Vural hocamın geometri bilgisini kullanacağım. Çünkü orası küçük olduğu için size şöyle büyük yapıyorum. Çok güzel olmadı ama Az önceki kadar iyidir herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi diyorum ki arkadaşlarım bu L noktası buraya da neye geliyor? K noktasına. İşte bir de K noktası. Yok, K noktasına burası demişiz. İşte herhangi bir noktaya geliyor. Bu şu arada altmış derece olduğu anı düşüneceğiz. Tam altmış derece olmadı ama siz artık çizerken heh, varsayarsak siz şimdi bana bu iz düşümde şu ilişkileri çıkart, nasıl çıkarttığımızı göstereceksiniz çocuklara.
Tamam, altmış derece olduğunu varsayarsak. Yani şu uzunlukları mı göstereceğim? X, X.
Aynen, orasının neden X X olduğunu.
Tamam.
Tamam.
altmış derece ise eğer çok basit.
Hı hı.
Şurası e, altmışın otuzun karşısına x diyelim.
Hı hı.
otuzun karşısı x ise doksanın karşısı iki x'tir. Yani bu kenar hipotenüs iki x olacak ve bu durumda burası da x'tir.
Evet. Tamam.
Tamam, çünkü bunun da yarıçap iki x iki x.
Aynen.
Bu.
Ben şimdi düzgün çizemediğim için onlar x'ler birazcık farklı gibi geldi ama o x'ler aynı uzunluklar arkadaşlar.
Şöyle diyelim. Ha, şurada.
Şimdi aslında bizim, benim varmak istediğim nokta şu hocam. Şimdi burası altmış derece olduğu için burası da otuz derecedir değil mi?
Doğru.
Şimdi bir cisim buradan buraya hareket ederken diyelim ki işte ya da şuradan şuraya hareket ederken t sürede geliyorsa otuz derecelik yolu.
Hı hı.
O zaman altmış derecenin karşısındaki yayı da iki t sürede alacaktır.
iki T. Doğru.
Şimdi bu tam bir periyot yapmıyor muydu hocam? O zaman şuradan şuraya gelirken periyodun dörtte biri kadar yol almayacak mı?
Evet.
Yani zaman geçmeyecek mi?
Doğru.
Buradan buraya gelirken de yine ne olacak? Periyodun dörtte biri.
Periyodun dörtte biri.
Buradan buraya gelirken periyodun dörtte biri. Buradan buraya gelirken yine periyodun dörtte biri. Az önce yaptığımız olay işte bu şekilde bir gitti, birinci, ikinci, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek şeklinde ne yapacak? Gelecek. O zaman şuralarda da t ve iki t var. O zaman şöyle diyebilir miyim?
Hı hı.
üç t süresi t bölü dörde eşitse, yani periyodun dörtte birine eşitse bir t süresi t bölü on ikiye eşit olacak.
Evet. on ikiye eşittir.
iki t süresi ise t bölü altıya eşit olacak.
altıya.
Şimdi burayı ispatladık. Bunu da şöyle geri koyuyorum ve bunu şu çizim üzerine gösteriyorum. Bu yayı gidiş geliş hareketi. Ne dedik?
Hı hı.
Periyodun dörtte biri. Periyodun dörtte birinde geldi.
Hı hı.
Periyodun dörtte biri, periyodun dörtte birinde geri geldi. Şu arada x x yolu varsa, yani tam şöyle ayırırsam o zaman ne oluyor? Şurası işte benim otuz dereceme denk gelen yer. Ne bulmuştuk orayı?
Hmm.
T bölü on iki.
on iki.
O zaman burası ne demiştik? T bölü altı bulmuştuk. O zaman diyoruz ki eşit yollardan buradayken daha uzun, şey daha kısa bir sürede, burada ise daha uzun bir sürede alıyor.
Kısa sürede.
Demek ki diyoruz merkeze doğru hızı artıyor.
Bu aslında düz bir hareket yapıyor ama bu hareket çember etrafındaki şu periyoda denk geliyor.
Aynen, düz bir gidiş geliş hareketi yapıyor. Aynen, bunun iz düşümüyle bunun hareketi birbiriyle ilişkilendirilebiliyor.
Öyle mi? İlişkilendiriliyor. Çok enteresan.
Evet, benz-, benzetiliyor, ne bileyim modelleniyor diyebilirim.
Hı hı.
Şimdi burada ne yaptım? Bir gittik bir geldik, t bölü dört, t bölü dört. Yani bir gidiş bir geliş şuradan başlamış olsaydı hareket şu şekilde ne olacaktı? T bölü iki, t bölü iki.
T bölü iki.
Bizim için en önemli şey şu ikisi arkadaşlar. Çünkü hep orada karışıyor. Diyorsunuz ki ikisi aynı uzaklık, neden birisi daha kısa sürede birisi daha uzun sürede? Çünkü buradan gösterelim. Birisi otuz derecenin karşısındaki yayı tararken birisi altmış derecenin karşısındaki yayı tarıyor. Doğal olarak yay üzerine gittiği yollar bunun ve bununkisi Farklı ama iz düşümleri aynı.
Aslında burada uzaklaştıktan sonra şöyle bir yavaşlayıp duraksama geri dönmesi.
Evet.
Burası daha hızlı, daha yavaş ama merkeze yaklaşınca vın diye hızlanması.
Aynen.
Sonra yayın geriliminin giderek zorlanması, artık böyle yay açılmakta zorlanıyor.
Aynen.
Bu hissedilebilir ama tabii ki bu oran hissedilemez.
Şimdi aynen. Yay cisme ne yapıyor? Geri çağırıcı bir kuvvet uyguluyor. İlk önce buradayken geri çağırıcı kuvvet daha az. Çünkü neden? Yay daha zorlanmadı. Buraya doğru çekerken artık geri çağırıcı kuvvet daha kuvvetli bir şekilde geri çekiyor.
Hı hı.
O yüzden de ne yapıyor? Bir yerde bunun durması oluyor.
Hı hı.
Bu durduğu nokta işte bizim bu son noktamız, duruş noktası. Yani buraya giderken ne yaptı? Hızı azaldı. Buraya gelirken ise hızı ne olmuş oldu? Artmış oldu.
Evet.
Diyeceğiz ki merkez noktası üzerine, yani denge çizgisi üzerinde ne olacak? Hızımız maksimum olacaktır diyeceğiz. Burada da burayı yarıçap olarak verirsek burası artı R noktasıdır. Şurası da eksi R noktasıdır.
Hı hı.
O zaman demek ki bizim salınım hareketimiz artı R ile eksi R arasında.
Şimdi şunların hepsini topladığımızda ne oluyor? T bölü iki oluyor değil mi?
Evet.
T bölü iki o. Bu hareket bir gidiş bir geldiği için iki T oluyor.
Bir gidip bir geldiği için. Aynen. Şurada da şöyle yani T bölü iki, T bölü iki.
Şey, T oluyor. T bölü iki T.
İkisi aynı çizgi üzerinde gözüküyor o yüzden. Düşüm olarak baktığımızda. Şimdi dedik ki basit harmonik hareket yapan cismin denge noktasından maksimum gidebileceği, yani hızının sıfır olduğu noktaya biz genlik diyoruz. Maksimum gidebileceği nokta. Aynı şekilde siz onuncu sınıfta dalgalardan da hatırlıyorsunuz. <coughs> Neydi? Denge konumu şurasıysa çıkabileceği maksimum yüksekliğe biz yine ne diyorduk? Genlik diyorduk. Yani genlik her zaman bir denge varsa o denge noktasından cismin varabileceği maksimum uzaklık olarak tanımlayabiliriz. Şimdi biz bu O noktası benim denge konumumsa L ve K arasında gidip gelme hareketi yapıyorsam burası da yarıçapa eşittir, burası da yarıçapa ya da genliğe eşittir diyebilirim. Herhangi bir noktada, yani e, diyelim ki şurada, şuradayken ben bunun şu uzaklığını özel bir isimle adlandırıyoruz. Uzanım diyoruz. Yani o andaki uzanımı diyoruz.
Hı hı.
Maksimum olan uzanıma genlik derken bir andaki şeyine, uzaklığına da, denge konumuna uzaklığına da uzanım olarak bakıyoruz. Doğal olarak maksimum uzanımımız R'ye, minimum uzanımımız da sıfıra eşit oluyor. O da denge konumunda oluyor. Aynı şeyi yine burada gösterdik. X X diye ayırırsam bu süreleri görün diye tekrar bunun üzerinde gösterdik. Ee, biz diyoruz ki mesela benim cismim bu tarafa doğru hareket etti ya. Bu tarafa hareket etti, geri geldi. Bu tarafa gitti, geri geldi. Aynı yönde ikinci geçişi yapana kadar olan süreyi periyot olarak tanımlıyoruz. Yani harekete geçtiği yönden aynı e, harekete başladığı noktadan aynı yönde tekrar geçiş yapması lazım.
Hı hı.
Bir periyotluk sürenin geçmesi için. Periyodu zaten biliyorsunuz büyük T ile gösteriliyor. Birimi saniye. Frekansı da yine dairesel hareketten biliyoruz. Küçük F ile gösteriliyor. Birimi saniye üzeri eksi birdir. Ve bunların arasındaki çarpım ilişkisi yine burada aynen geçerli.